Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine aynı dokuz dakika adını da yayınladım. Şimdi aynısını yayın tekrar yayınladım. Yani çünkü zaten çünkü zaten yayınladım. Ama ikincisini yayınladım. Aslında bu on bir olacaktı. Karıştırdım. Arkadaşlar. Evet, bunun dediği gibi biz de bugün kupa kasacağız. Aynı şekilde. Yani kupa kasmak için girdik oyuna. Eğer en sona kadar beğenirseniz beğenebilirsiniz. Sevdiyseniz abone de olabilirsiniz. Bilmem. O size kalmıştır. Diyeceğim. Heh. Bizim takım zaten duracak yarısı. Bot gibi bir şey bizim takım. O tuttu. Bu tutturdu. Allah Allah. Allah Allah giriş Allah. Evet. Aha gördü. O tamam. Kimse yok. Tuttu. Öldük. Arkadan öldürün. Anlatır bize. Anlatır bize. O tek vuruş. Vuruş atacağız. Tekte vurdu. Vurun burayı. Vurun burayı. Vurun. Ben. Tomar tomar vuruyorum. Atın şuralara, atın oraya. Atın. Ben atın atın atın. Atın lay lay lay. Atın. Vurdu. Adam tekledi bitti. Vurdu. Aman bizimki de almıyor. Oo. Ortada tutturur. Hop burada. Hiç bakmak istemiyorum. Al. Al. Bizimki dalsın. Bırakın. Bırakır gibi bir şey oluyor. Arkadaş resmen bırakır gibi bir şey oluyor. Yani böyle. La bal kabağı. Tamamen bu etkinliği. Hazırız. Devam. Devam. Devam da geç.
Ama bunda da kazanır mıyız? Üçüncü dakikada zaman. Bence kazanırız. Ben on beş on altı dakikaya gelirim diyorum. Diyorum bence. Siz önce kaçıncı sayfaya gelebiliriz? Kaçıncı dakikaya gelebiliriz? O dakikayı söyleyin de yeter. Derken yine aynı bekleme nedeniyle bağlantı kesildi. Hep böyle oluyor. Bekleme nedeniyle bağlantı kesildi. Bekleme nedeniyle bağlantı kesildi. Ve bekleme nedeniyle bağlantı kesildi. Ne yapayım, öleyim mi? Bak giriş yapılamadı diyor. Zaten birazdan da tekrar giriş yapılmayacak. Birazdan da giriş yapılamayacak. otuz beş saat geçti sonra. Tam buraya çıktı. Ha. Sen gidersen. Hı. Anam. Ha. İşte işte. Biz kazanırız, burayı da alırız. Bu da bizdedir. Bu bizim işimiz. Değil. Değil kanka değil. Vallahi işimiz değil panik. Direkt bu benim işim değil. Yoksa diğerleri tamam. Trabzonspor derken ben. Ben buraya çıkıyorum ki. Oo, kaçırdı. Zorlar zorlar onları. Vurun. Ölecek ölecek koşun. Öhö bittik yine. Vallahi bittik, billahi bittik. Vallahi bittik lan. Ben sen buraya değil oraya değil buraya. Ya.
Al ya. Kaybettik yine oyunu. Oyunu kaybettik yine. Bizimkiler hiç dalmıyor. Ya diğer Trabzonspor nerede? Al. Al, bizimkiler dalmasın değil mi? Ortada dursun değil mi? Saldırılmaz bunlar. Heh. G ben. Tamam mı? Yok değilim ben. Başka bir şey seçeceğim. Mesela Piper. Piper. Hazırım ben Piper. Hazır verdim. Spike tamam. Spike alalım. Hemen Spike seçecek. Zıvıttı çık kız. Dans dedi. Panik ya. Ne arkadaşlar? O sıkıntı.
yedi yüz lira.
Ama bonus giriş
Bana ucuz geliyor ya. Hele altın yıldız falan yedi yüz liraya verir de.
yani bu giriş kutusu.
L P D bile üç yüz dört yüz lira gömlek.
Biz bunu biz bir şov için tamam tamam tamam.
Hangi çocuklara tek alt bulursun yüz elli yüz elli.
Tek tek doruk. Al ya, al ya. At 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 at. Ova tut tut. Bire bir.
Verene kadar
Oha koş. At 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 at. At bana, at bana, at bana. At oğlum bana. Tamam yapıyoruz. Oh. Sonunda. Anca duruyor, anca duruyor. Anca durar, kanca durar ya. Tamam. Anca durar, kanca durar. Bir şey.
Ben üç lira üç lira.
Gacısını bile dondurur. Opera C X gibi bir şey. Opera gibi bir şey. Ama yani yani aynı.
Gittim.
Ama Orayı. Tut tut. Bak liderimiz.
Şu, şu şeyin içini yapacağını söyle.
Tamam mı? Saldırın geçin.
Yarın oraya bir zaman gideceğim.
Artık yani saldırı kutu mu?
Hasta derin ben dedi yaparım dedi.
Kutu tabii.
O sen de alırım ben dedi.
Kutu kutu.
Bir alırım dedi.
Yanlış yer. Beklenti yanlış.
Oradayken dedi, o her şeyin içini sökeyim ben dedi.
Yine aynısı gibi.
Komple
Allah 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 koş koş koş.
Ben alırım dedi.
Al ya, al ya. Bir kazanır, bir kaybederiz.
Bir yanına yok mu ya?
Bu ne biçim iş?
Belki ben de diyorum işte
Nereden nereye gidiyoruz biz?
kaynatırım ben dedi.
Biz sanki kutu, kupa değil, kutu, kutu kazanıyoruz ya.
Biçemem uğraşacağım falan dedi.
Piper alak ya. Colette veya Colette'le Piper arasındayım.
Dedim bir tane şey almak gerekiyor dedi.
Arasında bir de Shelly var.
Başka çatlak değil.
Bu iyi değil.
Ama bir şey yok. Ha.
Bunu seçecek.
Tamam dedim eğer oysa sorun değil alırım dedim.
Ödül avı. Aa ne?
Kaç lira olursa.
Ama ben öldürmesinde iyiyim.
En azından dedim o çatlak bile doğru çöküyor ya.
Tamam. Ben de tamamdır arkadaş.
Orada çakmak sonra tam
Az kaldı yoldan basacağım.
Hadi.
<laughs>
aynen
Hadi.
Ayağım.
çakmak çakmak taşlar gibi yürüyerek gideceğim yani.
Uzun vuruş, yakın vuruş yeter. Merak etmeyin.
Sağ sinyal verince koronu çıkarırsın artık.
Derken ortalık karış. Aa, ortalık karıştır. Bizde gold da var çünkü.
Çocuklarla hep beraber iner arabayı döndürürüz.
Tamam mı? Burada ana dakika.
Sen de yoluna devam.
Şimdi ben bunu atıyorum. Ondan sonra panik oluyor.
Güzel
Just çıkış.
Canım ben.
Tek bir tık tık. Aa, vurduk sonunda. Aha, vurduk birini. Vurdum birine, vurdum birine, vurdum birine. Vurdum birine. Oh, tamam, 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 tamam. Giriş, giriş. That's fun. Bon bon gattajo. Al. Al işte. Arkadaşlar bakın. Şu an internetim çekiyor bakın. Bakın burada V L T A yazıyor ya. Pardon. Şarjın yanında görüyorsunuz mu? Yanında olan şey bak. Tam dolu, biz ne yapıyoruz? Allah aşkına. Allah aşkına. Aa bak. Bak. Ben Türk Telekom'a tüküreyim ya. Ama Türk Telekom değil. Ama ne yapabilirim? İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Ben ne diyebilirim? Şimdi çekseydi ben on kere onları yediydim. on kere yediydim ben onları. Hadi lan Piper olsun. Lan ben ne kont oluyorum, yanlış aldım. Oğlum tamam, bir yıl sonra bal veririm. Allah sana gök varar.
Nereden geliyor bu ses?
Oh. Vallahi ne oluyorsa oluyor. Ama bize geçirirler evet.
Gazeteciyi mi arasın acaba? Ne yapsın diyorsun?
Arkadaşlar iki dakika duruyoruz burada. Burada. Bir dakika.